Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hesap açtım. Bu hesapta bir sürü sezonluk görev var ve bu görevleri yapıp <clears throat> pardon arkadaşlar. <clears throat> Bu görevleri yapıp Brawl Pass'te kaç kademe ilerleyeceğimizi test edeceğiz. İlk önce bu kadar görevi tamamladım. Şöyle gösteriyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Kaç tane şey gelecek puan? 12.000 tane geldi. Ve bu kadar ilerledik.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Şimdi ben evet, kız kardeşim de videoya geldi. Şimdi ben biraz daha ilerleyip size göstereceğim. Arkadaşlar birkaç görev daha tamamladım hemen. Bakalım kaç oyuncu DP'si geliyor. 1000 tane geldim. Böyle görev tamamladıkça size haberdar vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yine birkaç görev tamamladım. Bakalım kaç DP puanı geliyor. Ve rozet aldım bir tane bu şekilde. Sprey de açılmış. 1500 tane de DP almışım. Hemen rozetimizi ve spreyimizi alalım. Şöyle rozetlerim. Spreylerden de hemen seçiyorum. Aa, spreyleri daha kullanamıyorum. Evet, 450 kupada açılıyor. Kupa yolu ödüllerini tüm görevleri bitirince bu arada alacağım arkadaşlar. Neyse, ben görev bitirince size haberdar veririm. Arkadaşlar birkaç görev daha tamamladım sanırım. Evet, tamamlamışım. Şöyle bakalım. Evet. Kaç DP geliyor bakıyoruz hemen. 8500 tane ve 29 33. kademeye geldik. Evet. Bu kupa yolu ödüllerini de alacağım birazdan. Bakalım görevlere. Şöyle bu kadar görevimiz kalmış. Poco alalım. Şöyle biraz seviye basalım. Tamam.
Kaç tane yani kupa?
Poco ve şu an bu Poco ile tek hesaplaşma sıcak bölge görevimiz var. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar üşendim bu görevleri yapmaya. 5 tane kalmış zaten, bir şey olmaz. Hemen şunları açalım.
İlk yıldızı ben atacağım.
Tamam, ilk yıldızı Gürrü'ye açsın. Evet, Ender. Destansın. Jesse'ye şey çıktı, rozet. Jackie. Destansı. 100 mücevher. Elmas. Destansı üçlü destansı gidiyor, tamam.
Ben atacağım.
1000 güç puanı. Aç Gürrü'ye.
Ama
Süper Ender. Jackie gelir mi bilmiyorum. Süper Ender.
geliyor.
Şunu alalım. Ender.
Evet, Jackie'yi açıyoruz arkadaşlar. Sırada bir destansı veya ender var diyecekken ender savaşım.
Kol.
Brock mu Colt mu? Bence Colt. Evet, bir aç. Destansı. Hep destansı geliyor. Gizemli bir türlü dönmüyor. Bir efsane veya gizemli çıkarsa iyi olur. Ender. Ne kadar şanssız bu hesap ya. Bak gizemli dönmüyor bilerek.
Ben bir dahakine. Şimdi ben.
Tamam, aç Gülrüya. Şimdi Gülrüya açacak. Süper Ender. Senin şansın daha az. Ve derken koltuğu da açıyoruz arkadaşlar. Evet şimdi. Evet şimdi destansı.
Ne diyorsun?
Emzea bu. Bence bu.
I am guided by the spirits.
Ender. Alalım on elmasımızı.
Burada istersen bir tane enderlik karakter alabilir.
Destansı. Kaç tane mücevherimizin olduğunu çok merak ediyorum bakacağım. Süper Ender. Tamam, sonunda Gülrüya açsın. Aç Gülrüya son yıldızı. Ender. Kaç mücevherimiz var? 930. Şunları da açalım. Tamam.
Aç bakalım onları.
Evet, bunu alalım. Dur. Evet, boyu yakında açarız. Kulüpten. Tamam. Ya şu an ben kulüp istemiyorum. E-spor.
I am guided by the spirits.
Ya ben ne yapayım kulübü? Bu arada boyu 20 elmasla hemen açabiliyoruz. Bence güzel bir teklif.
I am guided by the spirits.
Açtım ben 20 elması.
100 kredi 20 elmas.
I am guided by the spirits.
Evet, yeni bir ender.
Sen hiç
Bull mu Brock mu? Bence Brock.
Ben bu.
Brock.
O da
Time to move to the boombox groove.
Da şimdi
Evet, bir tane destansı karakter.
I am guided by the spirits.
da güçlendir.
Bir tane de süper ender. Şu boy güçlendirelim.
There is no death, only a change of worlds.
Aksesuarlar açıldı. Tamam.
May you find peace.
İstersen aksesuar alabilirsin.
Aksesuar bakalım, süper totem. Bu takım arkadaşlarının süper özelliklerini %50 daha hızlı dolmasını sağlar. Zaman içinde azalır. Tuzakları bu 1,5 saniye sonra tüm mayınları patlatır. Bu süre içinde mayınlar düşmanlar tarafından tespit edilemez. Bence bu daha iyi arkadaşlar.
Neyse biraz daha basalım. 8 yaptık ve eşyaları da açtık. Şu anlık ben bir eşya almayacağım. Ve 9 yıldız güçlerini de açtık.
Live strong as the mountains.
Tamam. Evet, boyu 9. seviyeye kadar yükselttik.
As the mountains.
Bu arada kazanma seviyemiz de 23. Biraz kastık. Şimdi bir tur tek hesaplaşmada Bo ile oynayacağım. Sonra da videoyu kapatacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmamışsınızdır herhalde.
Live strong as the mountains.
Takım arkadaşlarım diyor. Benim doluyor mu? Yok, benim dolmuyor. Arkadaşlar o zaman bir de çift hesaplaşmaya girip deneyelim şu aksesuarı, tamam mı? Şöyle boyu deneyelim. Arkadaşlar 0 kupa olmuş. Janet var 0 kupalı maçta ya. Böyle bir rozet aldım ben bu arada. Hani görev tamamladığım için. Aslında keşke diğer aksesuarı alsaydım. Onu da merak ediyordum. O diğer adam nerede acaba? Şu an diğer adamı arıyorum arkadaşlar. Bu çalıları artık gidelim derken. Evet, yendik. Şimdi bir tur da çift hesaplaşmada oynayalım. Bakalım nasılmış. Sonra bir tur daha tek hesaplaşmada oynayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Otis var. B var falan filan.
Strong as the mountains.
Bir dursun, gel bul. Bul. Bul'a gel NPC. Bak bul, orada duracaksın. Bu manyak mısın sen? Kaçıyor ya. Vallahi adam. Vallahi üçüncü olduk, tamam. Arkadaşlar bu öyle kaçtı, pek test edemedik dostluk maçında. Eğer bu video 10 like gelirse dostluk maçında Kutulu ile beraber onu test edeceğiz. Tam 10 like gelirse. Sukak falan var. Gelin bir tur oynayalım.
My mind is clear.
Boy ben çok seviyorum. Boy sevenler videolar kaçsın. Lan ne ara senin ultin doldu?
I am guided by the
Şöyle onun bir kostümlerine bakacağım. Bir dakika.
Live strong as the mountains.
Kutluya demin bu kostüm çıktı. Destansı kostüm bu. Çok nadir çıkıyor. Şanslıymış.
I fight for my ancestors.
Aga be Mekabo. Bunu almak isterdim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.